Ya beslenme ve diyetikle ilgili de yani iş imkanlarıyla ilgili sıkıntı olduğu konuşuluyor. Ne kadar doğru yanlış siz dinlediğimiz kadarıyla birazcık yanlış bilgi ama e, öğrenci arkadaşlar iş dünyasına kendini nasıl geliştirerek gidebilir?
Hı hı.
Üniversite zamanında beslenme ve diyetikçi arkadaşlarımızın neler yapması lazım?
Evet, bir arkadaşım da sormuş, nasıl mezun olayım ki işsiz kalmayayım?
E, nasıl geliştirebilir? Bir kere zaten okulda verilen eğitimi çok iyi alması lazım. Bu bir. İkincisi, e, çünkü biz her şeyden veriyoruz ama bir alanını belirleyip o yönde kendini geliştirebilir. Dilini geliştirebilir. Yani e, yabancı dil anlamında kendini bir tık ön plana çıkartabilir. Bu konuyla ilgili yapılan eğitimlere e, katılabilir.
Hı hı.
Özellikle mezuniyet sonrası eğitimlerimiz bizim çok fazla oluyor. E, gelişmek istediği, yani kendine yakın hissettiği alanda bu konudaki eğitimlere katılabilir. E, yurt dışı deneyimi yaşayabilir eğer imkanı varsa. Bu çok vizyonunu açacaktır ki bizim okulumuzun böyle bir imkanı da var.
Evet, siz bütün öğrencileri gönderecekmişsiniz galiba.
E, Evet, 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 evet. E, yurt dışını, evet, beş haftalık bir program var.
Beş haftalık bir program. Hı hı.
Dolayısıyla yurt dışı imkanı da okulumuz olarak da sağlayacağız. Öğrenci kendi imkanlarıyla gidip vizyonu da geliştirebilir. E, yani hangi meslek olursa olsun bence kişinin kendini geliştirmesi, e, ne istediğini bilmesi, e, kendi zayıf veya güçlü yönlerini ön plana çıkartarak, zayıf yönleri üzerinden ilerleyerek e, adım atması kendini geliştirecektir. Yani atıyorum diyetisyenlikte iletişim çok önemli, ikna kabiliyeti çok önemli. Çok seviyordur ama ikna edemiyordur. E, bu konuyla ilgili eğitim alabilir.
Evet.
E, veya işte e, ifade edemiyordur. Yani bir sıkıntısı vardır. Bu konuyla ilgili kendini geliştirebilir. Çünkü çok insana yani insana bağlı.
Sürekli insanla birliktesin, insanla diyalog kuruyorsun.
Ba- Evet. Diyalog halindesin. Evet.
O yüzden insanı da sevmek gerekiyor. Bir de iletişim hani becerisi de olması lazım.
Evet, kesin. Kesinlikle.
Hani çok içine kapanık insanların yapabileceği bir şey değil.
Kesinlikle. Olmazsa olmaz.
K P S S ata- ataması artar mı? Keşke bilsek, hani dört beş yıl sonrayı söylemek çok zor ama ben size bir şey söyleyeyim mi? Şehir e, hastaneleri çok artıyor. Ee, en azından hani sağlık kısmında ve çok büyük bu şehir hastaneleri.
Evet, evet, kesinlikle.
Yani o şehir hastanelerinin bir, bir takım alanlarında daha fazla e, yani istihdam edileceğini düşünüyorum ben. Ama ne desek yalan şu anda, hani kesin bir şey diyen varsa da yalan söylüyor. Umarım artar, öyle diyeyim.
K P S S atamalarından öte maalesef düzensiz beslenmeden dolayı hepimiz genç yaşlarda göbekli emmiler ve teyzeler moduna geçtik.
Hı.
Ee, metropol şehirlerde insanlar ister istemez son zamanlarda ilerleyen trend devam ettikçe birazcık daha kendisine dikkat etmeye, birazcık daha kendisinin, e, hem sağlık olarak hem de fiziksel olarak bakmaya çalışıyor. Ben bu yüzden beslenme ve diyetetiğin önümüzdeki yıllarda birazcık daha güzel olacağını düşünüyorum.
Evet ve de, de teknolojik okuryazarlığı yüksek, teknolojiyi kullanan insanlar olması lazım.
Kesinlikle aynı fikirdeyim.
Ona geleceğiz.